Müdürlüğümüz nezdinde hem geri dönüşüm hem israfın önlenmesi hem de sanatsal anlamda farkındalık yaratılması amacıyla birimimizde kullanılmayan, atıl durumda olan lastik ve demir malzemelerden bir geri dönüşüm parkı oluşturulması amacıyla çeşitli ürünler imal edilmeye başlandı.
Amacımız çocukları heveslendirmek, çevreye duyarlı olmalarını sağlamak ve gelecek nesillere iyi bir örnek olmak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. 100'ün üzerinde hedefimiz ürün elde etmek.
Keşan'ımızda bir ilki yaşıyoruz. Dönüşüm Parkı ismi adı altında. Tüm personelimiz bu işe gönül verdi. Türkiye'de gerçekten örnek bir park, bir proje olacak. Bu projenin maddi değerinden çok manevi değeri ve verdiği mesaj çok anlamlı olacak.